Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ikinci bölümde bugün El Primo ile çift hesaplaşmada oynayacağız. Bugün yanımda kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar. Beni ya, gerek yok.
Alkışlayın.
Arkadaşlar beni bir önceki videodan da birinci bölümden de hatırladığınız gibi ben
Evet. Gelmişti arkadaşlar.
son bölümlerde gelmiştim. Orada kötü oynadığım için özür dilerim. Videoda olduğumu bilmiyordum.
Evet.
Bugün de güzel oynamaya çalışacağım. Allah nasip ederse birinci olmaya çalışacağız falan.
Evet.
Arkadaşlar benim sizden tek istediğim bu küçük arkadaşımıza, bu küçük yaşta YouTube'da başlayan arkadaşımızı
Bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
evet arkadaşlar, bir abone olup bir like atmayı unutmayın.
Bugün abi sus. Bir şey diyeceğim.
Bir de arkadaşlar yanımızda bir konuğumuz daha var.
Arkadaşlar. Konuş konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Daha 1 yaşında.
Ne şaka yaptık. Gidin diye yaptık. Hey hey, çok komikti değil mi? Neyse.
8 yaşındayım, ne 1 yaşındayım ya.
Neyse. Arkadaşlar bugünkü hedefimiz 50 like ve abone. Abone yapmayın da 50 like atın daha iyi.
Ama lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı da unutmayın.
Evet, abone olun.
Arkadaşımız daha küçük.
Diğer iki arkadaşımız da oyuna katılmayan arkadaşımız. Diğer videolarda falan gelecek. Merak etmeyin yani.
Belki de. Belki de o da bizimle katılacak artık.
Evet, karakterim çok güzel değil mi?
Evet, benimki de güzel.
Arkadaşlar, benim kuzenimle aynı boydayız.
Hadi arkadaşlar, hadi başlıyoruz.
Hadi.
1, 2, 3 başla.
Başla. Başlıyoruz. İnşallah kazanırız.
Arkadaşlar. Evet.
Kazanırız.
Bunlar kesin birbirini öldürmeyecek.
Zaten takımız ya.
Yok, olmuyor. Takımımızda.
Öldüremiyoruz.
Arkadaşlar bunun bir bilgisi yok oyunda.
<laughs> Ay ben bunu verdim.
Bekle, ben bunu alırım. Sen diğerine git.
Ben bunu alacağım. Bunu. Ben aldım, ne oldu?
Ultim hazırda kalsın da.
Yanlışlıkla birbirini öldürmüyor musunuz?
Yok, öldüremiyoruz.
Olmuyor.
Ama arkadaşlar daha yeni oynadığı için bilmiyorum.
Aynı takımdayız.
Yüklendi bu arada.
Tamam. Daha onun antrenmanı var o yüzden.
Ben de mavi ve kırmızı çıktı.
Af ya. Ah.
Nerede?
Buldum.
Geliyorum geliyorum. Neredesin? Orada orada orada.
Daha yeni giyiyorum bu arada.
Gel. Yok ben oraya gitmem. Ben ölürüm. Gel gel.
Oh, Edgar var.
Edgar öldürebilir mi beni? Ha?
Heh.
Beni öldürebilir mi?
Ah, öldür.
Öldürebilir mi?
Aa!
Öldürebilir mi beni?
Aha başladım.
Öldürür. Dikkat et Ömer.
Hı.
Edgar pusuyorsa
Para topla, para topla.
bir şey yapar seni. Videoda söyleyeyim.
Yani küfürlü değil mi?
Saldır saldır. Evet.
Yani çok kötü olur.
Emzi alabilirim ben belki de.
Ne?
Oh tamam, Emzi bende.
Ha, mi? Tamam. Edgar bende.
Edgar'ı alamazsan ben de geliyorum.
Canım çok az, canım çok az. Ölür ölür ölür.
Ömer vur. Bana fake attı arkadaşlar.
Evet. Allah oyun kaçtı.
Arkadaşlar ben de öntemi başladım şu an.
Öldüm ya. Bu nasıl bir şans? Bugün şansım yok.
Ultim
Kaç
Şöyle bu.
doluyor.
kaç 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 kaç. Kaç lütfen kaç. Kaç kaç kaç.
Ya arkadaşlar.
Öldüm ya.
Benim elimin ayarı yok.
Neyse ikinci olduk, güzel ya.
Abone olmayı unutmayın.
Üçüncü sıradayım.
Evet yine söyle.
Bana sıfır şey ver. Bana sıfır kupa verdi. Bana 2 kupa verdi.
İki.
Bak olmaz böyle.
Ona evet.
Brawl Stars ayrımcılığın yok bir şey, tamam.
Neyse.
Küfür yok.
Dur bir başka şeylere gidelim ya. Bu ev olmaz. Diğer videoda da buna girdim ben.
O zaman.
Bir seninkinden bakayım.
Bunlar
Bende çok harita yok.
sende olmayanlar açılmıyor. Savaş topuna girelim.
Savaş topu.
Futbol. Arkadaşlar isterseniz savaş topuna girelim. Hadi girelim.
Tam savaş topu.
Ben karakter değiştireceğim.
Hazırım. Bu da kuzenim. Yanında oynuyor.
Ya da kalsın.
<laughs> O onun sesi var.
Hadi. O biraz utanıyor arkadaşlar. Daha 1 yaşında.
Şaka yapıyoruz.
Hayır.
8,5 yaşında, ben de 8,5'um. Ha ha.
SGC. Ben 15 yaşındayım.
Ben başka bir ad yazıyorum. Gel lan buraya. Öyle ölmeyeyim de.
Kim öldürdü seni?
Ne bileyim o hani ikili he kol var ya.
Colt mu?
Öyle.
Kusura bakma. Aa,
Aha. Ha, nerede o? Primo'da.
ben neden arkadaşlar başladım?
Saplama makinesi.
Oo, hava atıyorsun he.
Maro, Ice Cream.
Ben çok ciddiyim. Aman aman ölürüm. Ondan sonra. Aa, çok kasıyor oyun. Oyun çok kasıyor. Ver bana, ver ver.
Evet benim de.
Kanka ver bana.
Ölecek o, ölecek o.
Tamam dur, canım çok az.
Gol ve maç bitti.
Ya. Ben niye gol atamıyorum?
Maçın oyuncusu benim.
Değil. Tabii.
Değilmişim. 2 kişi öldürmüşüm ben. Nasıl maçın oyuncusu?
Ben
Ben
Ben son dakikalarda orada bence 3 kişi öldürdüğümü kanıtlayabilmem.
arkadaşlar
bilmiyorum.
şu an bir kişiyi öldürdüm.
Bu da antrenmanda o yüzden. Ben savaşçı değiştireceğim.
Arkadaşlar benim kupa biriktirmem lazım. Leon'u alacağım için arka.
Evet, Leon olacak.
Kimse bulamıyorum ya.
Ya antrenmanda ne diyor? <laughs> Öyle yapamazsın maçlarda he.
Bakayım.
Penny alayım.
Tamam sen Penny al, ben de Darley'i aldım.
Bakayım. Penny bunun kostümü mü güzel?
Kostümsüz hali bu.
Yoksa bu mu?
Bu daha iyi bence.
Tamam. Tamam. Hadi. Oo.
Yeah.
Havalısın ha.
Ben Darley'i aldım arkadaşlar.
Gidiyorum bakayım bir işi var mı arkadaşlar. Aa.
Arkadaşlar ben de yakında bir YouTube kanalı açmayı düşünüyorum.
Antrenmanda öyle de. Evet, onunla abone olmayı unutmayın ha.
Ama belki de
Belki. Belki. O ev. Onun adı neydi?
şey
Hani Mortis mi?
Morty.
Kale bende.
Allah'ını seversen kale sende olmasın.
Kale bende ben. Şeyde bile iyiyim ya.
Ha.
Aha. Okulda bile iyiyim.
Öyle mi olmuş pastan?
Okulda bile iyiyim.
Şu Mortis'ten topu alın ya, yeter ya.
Mortis. Ben seni alayım Mortis. Ne beni.
Ömer koş, ben sana pas atacağım. Dümdüz git oradan.
Ver ver ver. Verme verme. Öyle mi? Sansın. Neyse küfür kullanmayayım da. Evet.
Aha öldürdüm.
Biraz sende mi top?
Aa!
Kim öldürdü seni?
Bendeydi.
Futbol topu mu?
Kazandım, kazandım.
Evet. Ulti atmıştım arkadaşlar, yoksa ben ölür müyüm?
Evet, kazandım.
Hayır hayır hayır. Gol olamaz. Gol olamaz.
Topu attım geriye de.
Gol olamaz. Gol olamaz.
Ömer,
Karşı takım iyi oynuyor bu arada.
Gol olamaz. Gol olamaz.
bir şey çıktı, ne yapayım?
He. Tamam. Öldü mü?
Ne başmalıyım ki?
He. Tamam. Ne?
Antrenman bitti mi şimdi?
Antrenman bitmedi. Daha birazcık daha var. Anladın mı? Ya bunun ultisi çok kötü. Neden?
O bomba atıyor. Arkadaşlar karşı takım güçlü.
Evet, o yüzden yani atamıyoruz.
Evet.
Yani kızmayın yani.
Yani ben yine iyi oynuyorum da.
Evet.
Pasla oynamıyor ki bizim takım.
Yani.
Onlar bak ne güzel oynuyorlar.
Bana ver, bana ver. Bana ver, bana. Kanka bana ver, bana. Bir kere de ben atayım. Ben de.
Ya atamadım.
Gol attım ama. He, girmemişim yok. Orası kale sanmıştım.
Aa! Oh, son anda.
Penaltıları kalır mı?
Yok, penaltılar yok.
Nasıl yok? Ben de. Öldüm.
Ben
İnternet niye kasıyor?
Burada
herkesi öldürüyorum böyle.
Aslında internet.
İnternet aslında çok iyi çekiyor ama nedense çok stresten kasıyor.
Ben de üstünde internet şeydi. Geçti.
Hayır, atamazlar, atamazlar. Atamazlar, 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 atamazlar. Atamadılar. Uzatmalar mı?
Aa!
Hayır. Kazandılar. Kötüydü.
Olsun arkadaşlar.
0.
Ben 8 kişi öldürmüşüm ama çok fazla ölmüşüm.
Yine kazandım arkadaşlar.
Yine buna girelim mi?
Yok, savaş topu değil. Ben seçeyim.
Tamam, seç. Seç bakayım aslanım. Temizliğe girelim mi?
Oynadım.
Temizlik. Dur. Bir dakika. <coughs> Tamam. Dur, temizliğe girmedik. Sen seçiyorsun.
Temizlik temizlik.
Ha, tamam.
Arkadaşlar temizlikte inşallah iyi oynarız.
Yani.
İnşallah.
Evet, bak kazanırsak çok güzel olur. Ben de boğuyu alacağım.
Amin.
Bo.
Ben de Leon'u alacağım. Ama kupa verirse.
Tabii kupa verirse.
Hatırladığım kadarıyla veriyordu kupa. Bak Ömer burada çok iyi oynaman lazım.
Öldüm ya.
Asla ölmemen lazım, tamam mı? Onlar 10 kere öldürdüğü zaman onlar kazanıyor.
Tamam. Pusacağım. Aa.
Aa ben nasıl öldüm lan? Aa,
He şey yapmış değil mi?
onların iki tanesi üstten bir şey fırlatabiliyor.
Evet o çok kötü.
Evet, istemiyorum öyle olduğu için. Grom çok iyi abi.
Öldüm.
Ben Grom'u ezberledim yani.
Ya ben bu maçta ölürüm hep. Çok kötü bu maçta.
Abi ben de iyi. Ben üstten atılan şeyleri mesela hiç sevmiyorum. Hiç güzel oynayamıyorum o zaman.
Ben de. Öldürebilirsem. Ya kuzenim. Kuzen. Sakın sus tamam mı? Sus tamam mı? Ses çıkarma. Dur bir tane kuzenim geldi de o yüzden.
Daha küçük.
Şey demiyorum.
Kaç
Bir tane daha
Kaç?
yaşında bilmiyorum.
1-2 yaşında bir tane kuzenimiz geldi arkadaşlar.
3 yaşında da o yüzden.
Ses çıkartabilirse özür dileriz.
Yani bizim suçumuz değil. Ah be.
Ya. Aga.
Çok kötüydü. 0. Sana eksi 4. <laughs> Kuzenime eksi 4 verdi.
Çünkü senin daha kupan çok var ya.
Kupam mı?
Hı hı.
388. Ne çok.
İşte çok fazla yani. Aa.
Seninki
Pardon, benimki çok.
4676 kuzenimki ne diyor? Benimki çok diyor.
Şaka amaçlı da.
Onun kafası gitmiş.
Senin az o yüzden yani şey.
Hı, tamam anladım. <laughs> Hiçbir şey anlamadım ben neyse.
Başka şeydi.
Dur bir dakika. Benim elmasım niye artmıyor ya?
Yok yenildim arkadaşlar.
Soyguna girelim mi?
Yenildim mi? Tamam. Bakayım. O da girebilirse girsin. Sen de girebilirsen girsin. Gir.
Bakacağız arkadaşlar. Kuzenimizi de ekleyeceğiz.
Evet.
Bekleyin bir deneyeceğiz. Olamazsa tekrar videoya döneceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar oldu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ekledik.
Bakın Ece.
Ben de onlarla oynuyorum.
Şu arkadaşlar döndürdüm.
Ne yapıyorsun ya? Cun cun cun.
Bak döndürdüm arkadaşlar. Neyse sus ya.
Bir dakika Bilal'e döndü.
Şu döndürdü var ya. Şu döndürdüğüm var ya o.
Bilal başını dön. Bilal Bilal.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Dur. Hesaplaşmaya yapacağız değil mi?
Ben yapıyorum.
Hesaplaşma.
Evet.
Çift.
Çift.
Evet. Hazırım de.
Başlıyorum. Olmuyor.
Dur.
Hazırım.
Olmuyor.
Olmuyor. Ben ne yapayım?
Savaş topu oluyor. Olmuyor. İki kişilik ya.
Nasıl? He, savaş. Yok savaş değil değil.
Savaş topu. Başka olmuyor.
Elmas kapmaca?
Onda var mı ki? Bakayım ben oluyor mu?
Olmuyor.
Evet ama olmuyor. O zaman sadece savaş topu.
Tamam. Tamam hazırım.
Hazırım de.
Sen hazırım de. Tamam hadi.
İptal dedim.
Yok.
Nasıl
Hazırım de.
dedim.
Yap çıkışa basak.
Olmuyor.
Heh.
<laughs> Ya.
Dur. Hazırım bas. Aa.
Hazırım ama sen.
Bastım. İptal diyor. Savaştım.
Ya dur.
Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu.
Ben niye çıkamıyor?
Ben çıktım.
Sıkıntı oluştu da.
Arkadaşlar hesaplama.
Dur dur. Daha kapısı yapacağız da. Olmuyor.
Sen niye bana yapıyorsun böyle?
Ömer'in galiba dondu şu.
Yok donmadı ya.
Evet.
Tamam oyundan çıkıp bir daha girerim.
Tamam öyle yapalım bence de.
Ya. Tamam dur. Oyunu dur. Evet arkadaşlar bir daha girdim. Siyah ekran çıktı. Ne olacak acaba?
Evet arkadaşlar bir daha girdi Ömer. Siyah ekran çıktı.
Siyah ekran
Eren
Ha tamam.
oluyor.
tamam, açıklamana gerek yok. Şaka şaka.
O kadar da değil. Ha burada top var. Nerede?
Arkadaşlar girdik.
Ha Ömer.
Tamam hazırımdı. Sen de hazırımdı benim.
Hazırım dedi.
Bakın burada.
Tamam hadi başlıyor. Bu bir arkadaşımızınki hala girmiyor.
Hazırım desene.
Dedim.
Çıksana.
Aga doğru ya. Onda yok ki, biz nasıl gireceğiz?
Hı? Ne? Ne yok?
Onda bu yok ki. Savaş topu yok ki onda.
Aa evet doğru ya.
O zaman atıyoruz seni gruptan, hadi bak.
Evet. Sen atmamız lazım. Nasıl olacak ki?
Birazcık daha gelişip gelmen lazım.
Bakayım.
Bak onda savaş topu yok.
100 kupa. 100 kupa.
Kaç tane yapmalıyım?
100 kupa. Dur dur. Arkadaşlar.
20 tane mi yapmalıyım?
100 tane.
Arkadaşlar birisi geldi de o yüzden durdurdum.
Özür dilerim. Arkadaşlar kuzenimin 20 kupaya ulaşması lazım.
Arkadaşlar evet. 200 100 kupa evet.
Birazcık oyna hemen. Az kalmış zaten.
Dur bir dakika hangisiydi?
Çok az kalmış. Bir şimdi bizden çık.
Dur dur. Bir dakika arkadaşlar.
Sen oyna bir oyuna gir.
20 kupa evet. Bir oyuna girsen.
Oyuna gir sen oyna bir.
Tamam.
Arkadaşlar o oynasın gelsin.
2 kupa var.
Biz o anda da neye girelim?
Evet, bizi bekleyelim yani.
Yo bir oyuna girelim.
Ya oyna sabah dur.
Söyle bana.
Hesaplaşma.
Bende 2 kişi var.
Bye. Tamam zaten iki kişi olacaksınız. İyi oyna tamam mı?
Başlıyoruz.
Hemen.
Evet iyi oyna yoksa yine gelirsin de sıfır alma. O kadar da değil yani.
Nerede hiç ben kimse görmüyorum ki.
İlerle görürsün beni. Arkadaşlar.
Hemen başlayalım.
Sen başka bir yere git. Şey yap gel.
Benim payımı toplamam lazım.
Hayır. Adam öldürmen lazım.
Ler geliyor geliyor koru beni. Ben öldürdüm yoksa ne olur.
Ben öldürdüm.
Ha tamam arkadaşlar.
Kimse görmüyor çünkü kendi takımımı görmüyorum.
Birisi geldi de o yüzden.
Ah, birisini gördüm.
Ben ölmüşüm.
Ben gidiyorum.
Sikeceğim belanı bak.
Arkadaşlar şu an Arkadaşlar orada.
Evet arkadaşlar, bir arıza çıktı da ne? Bunda ne oldu?
Ömer kaç.
Bir şey sormadı.
Bağlantı mı? Ha. Sus sus sus.
Kim şeyi kapatmıştı?
Ha, kuzenim konuşuyordu ha. Ne oldu?
Kim şeyi kapatmıştı?
Bilmiyorum. Abi.
Sen de.
Ha, tamam tamam.
Sen de.
Yok. Abi ben öleceğim Bilal. Ben öleceğim.
Kazandırdım ben.
Abi ben tamam. Tek başıma kazandım. Evet.
Arkadaşlar kuzenim girebiliyor artık.
Oğlum kalkın dur manyak. Ne oturuyorsun yapıyorsun?